Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere zemini siyah ve bu harika renklerin bulunduğu çembere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ee, şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben her zamanki gibi zürafamı çektim. Şimdi zürafamı yeşilden çektim ve üstüne krem uygulayacağım. Şöyle ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Şöyle ipinizi ayarlayıp böyle sıkı tutarsanız sıktığınız zaman bakın çemberiniz zarar görmeyecek arkadaşlar. Şöyle birkaç tane boş zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapıp şimdi buradan geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle çok büyük kalmayacak şekilde ipimi sıkıyorum ve beş tane olması lazım. beş tane zürafamı modelimin zemin kısmına kullanıyorum arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş tanesini kullandım. Şimdi buradan tekrar geri dönüyorum. Şöyle yan dönüşleri çok küçük yapıyoruz. Kendiliğinden modelimiz taralacak arkadaşlar. Öğrenmek isteyen bir kardeşim bana mesajla yazdı. Ben de öğrenmek istiyorum. Özellikle yeni öğrenecek olan e, kardeşlerim için gayet yavaş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden videolardan izleyerek kesinlikle öğrenirsiniz istedikten sonra. Biraz sabır istiyor. İğne oyası biraz sabır istiyor öğrenmek için. Ama öğrendikten sonra da alışkanlık yapıyor. İnanın çok zevkli. İnsan keyif alıyor yaptıkça. Ben yıllardır yapıyorum arkadaşlar. Çok siparişler yapmıştım. Şimdi böyle model gösteriyorum. Öğrenmek isteyen kardeşlerime yardımcı olmaya çalışıyorum. Böyle yaparak yanlardan kendiliğinden modelimiz eksilip son uca çıktım arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar şimdi buradan ipimi kesmeden aşağıya iniyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum ve sıkı tuttuğum zaman dediğim gibi <clears throat> kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım, gripim. Sesimden, sesimden anladığınız kadarıyla e, yine sizlere anlatmaya çalışıyorum inşallah elimden geldiği kadar. Şöyle yan taraftan kondür şeklinde aşağıya indim ve karşı zürafaya geçiş yapıyorum. <clears throat> Şöyle dört tane ara boşluk yapacağım. Burası modelimizin ara kısmı olacak arkadaşlar. Yine beş tane zürafa yapıyorum.
Şimdi yeniden sayalım. iki, dört, beş. Arada dört tane kalıyor. dört, beş daha. Yani iki, e, ikinci modeli kurmanın arasına dokuz zürafa yapıyoruz ama beşini yine böyle modelimize kullanacağız arkadaşlar. Şimdi buradan geri dönüyorum. Küçük böyle e, pirpik olarak ama çok küçük kullanılmıyor. Yeni öğrenecek olan arkadaşlarımıza tüyo şeklinde vermek istiyorum. Yani pratik e, bilgi olarak. Şöyle geri döndüm. Bir tane daha yaptım mı? Aynı şekilde ilk yaptığım, ben bu işleme piramit diyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Herkes kendine göre bir şey uyduruyor. Piramide çok benzediği için ben piramit söylüyorum. <clears throat> Bu şekilde geri dönüş yapıyoruz. E, kendiliğinden eksiliyor modelimizin yanlardan. Hiçbir eksiltme işlemi yapmıyoruz başka. Bu şekilde tekrar geri dönüyorum. Yani e, ters gelene çemberini çevirip de yapabilir. Eline çemberini çevirip kendine doğrusuna göre yapabilir. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ben iki tarafa da gidebiliyorum. O yüzden yani bu şekilde yapabiliyorum. Şöyle uç kısmına çıktım. İpimizi kesmeden kontür şeklinde aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Az önce de göstermiştim. Daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ben zemin kısmını geçeyim modelimin, bir sonraki aşamasında geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben modelimin zemin kısmını yaptım. Şimdi bunun üstüne yine zeminini yaptığım, e, zürafasını yaptığım yeşille kontür geçeceğim arkadaşlar. Şöyle ipimi şuradan tutturuyorum.
Şuraya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle her araya gelecek şekilde böyle zürafa şeklinde kontür geçiyorum. Bakın bu şekilde buradan aynı yere batarak şöyle yuvarlak bir şekil veriyorum uç kısmına. Bol olmayacak şekilde böyle, çok sıkı da olmayacak bu şekilde ucunun güzel durmasını sağlayacak ipimiz. Yine her araya gelecek şekilde aşağıya doğru iniyorum. Şöyle yan zürafaya indim. Bir tane zürafanın üstüne zürafa şeklinde bir tane yaptım ve şuraya tekrar zürafa yaptım arkadaşlar ve bu zürafanın içinden geri dönüyorum. Şimdi buraya çiçek yerimizi, dalını hazırlayacağız arkadaşlar. Bir arkadaşım da e, bana sinek kanadının hangi işlem olduğunu sormuştu mesajla. Şimdi yaptığım sinek kanadı işlemi arkadaşlar. Onları da böyle e, söylemiş olayım. İnşallah yardımcı olabiliyorumdur. Çok büyük, çok da küçük olmayacak şekilde şöyle bir sinek kanadı yaptım. İsterseniz siz daha küçük de yapabilirsiniz, büyük de yapabilirsiniz ama e, her şeyin bir ölçüsü var. Çok büyük olursa da çok güzel görünmez diye düşünüyorum. Şöyle tekrar Az daha büyük e, bir pirpik yaptım. Pirpiğin içinden yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Buraya da çiçek yerimi hazırlıyorum. Çok büyük yapmıyorum. Bakın. Çiçek yerim şu kadar. Tekrar zemini çiçek yeri kurduğum yerin içine iniyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi bağladım. Buraya bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Şöyle az ipimi gevşeteyim. Çok büyük olmayacak şekilde bir tane pirpik yaptım. Tekrar yuvanın içine iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimizin yaprak kısmı yeri bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi yan zürafaya geçiş yapıyorum. Yine piramit dediğim ara işlemini böyle kontür geçerek e, diğer çiçek yerime kadar gideceğim arkadaşlar. Şöyle e, ayarlayıp tutarsanız kesinlikle el işinize bozulma olmayacak. Şu şekilde bakın, çok güzel, çok güzel bir model. Bitmiş halini de görürsünüz. İnşallah arkadaşlar yapar denersiniz. Çok heves eden, bilmeyen arkadaşlar var. Umarım vesile olabiliyorsam çok mutlu olurum. İstiyorsanız başarırsınız arkadaşlar mutlaka. Benim ilk videolarımdan izlerseniz daha yavaş, daha e, kolay modeller yapıyordum. Yeni öğrenmek isteyenler için izleyip onlardan öğrenebilirsiniz.
Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ben kontür kısmını, çiçeklerin yerini yapıp sonraki en son aşamasıyla geleyim inşallah bacılarım. Arkadaşlar, ben modelimin zemin kısmını yaptım. Şimdi çiçeğini sizlere göstereceğim. Önce sarı rengimi kullanmak istiyorum. Şöyle uç kısmına, şu ortadaki çiçek yeri hazırladığım yerin uç kısmına şöyle ipimi tutturuyorum. Bakın bağlama şeklinden ipim direkt diğer tarafa dönüyor ve bu ipin fazlalığı yapacağım işlemin altına kalıyor. Kalan ipi de ne kadar derinden kesseniz kesinlikle e, el işinizde bozulma olmayacak arkadaşlar. Şimdi bunun içine girip minik bir pirpik yapıyorum. Şunun altta kalmasına özen gösterelim arkadaşlar. Şöyle minik pirpiğin içinden yukarı çıkıyorum. Tekrar çiçek yerinin yuvasına ipimi bağlıyorum. Bu şekilde sinek kanadı işlemi yine yaptım. Şöyle küçük bir pirpik yaptım ve aynı şekilde yuvanın içine indim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kamera olduğu için biraz e, yavaş yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimizi ayarlıyoruz ve elimizle tutarak şöyle ipimizi sıkıyoruz ve şuradan bu şekilde çekip çiçeğinizin yerine gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle minik bir pirpik içinden yukarı çıkıyorum ve bu yuvamız aldığı kadar yapacağım. Bakalım kaç tane sinek kanadı sığacak ve çiçeğimiz oluşacak arkadaşlar.
Çok beğendim bu modeli görünce takipçilerime, beni sevenlere sevdiklerimi anlatmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olur bu videomda sizler için. Şöyle şuradan tutup çekersek bakın çiçek yerimiz dolmuş oluyor. Bir tane daha yapacağım. Zannedersem yeterli olacak bu. Şöyle küçük olursa çok güzel duruyor. Tekrar aynı yere ve son diye düşünüyorum. Bir bakacağım şimdi arkadaşlar. Evet. Yeterli. Şimdi ipimi temizleyeyim. Şöyle. Şimdi de bu dediğim size alt kısma bıraktığım ipi dibinden beri kesebilirsiniz. Kesinlikle çözülme, el işinizde bozulma olmayacak arkadaşlar. Çünkü üstüne işlem yapılmış bu ipin. Evet arkadaşlar, ipimi temizledim. Biraz zor oldu ama diğer e, işçiliğimi kesmemek için biraz zaman aldı. Bakın bu şekilde oldu. Ne kadar güzel. Ben diğer rengimi ve tamamlayayım. E, bitmiş aşamasıyla geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Bakın renk uyumuna ne kadar güzel oldu. Zeminini e, yeşilden yaptım. Yeşilin biraz açık, baygın bir yeşil olduğu için onu kullanmak zorunda kaldım. Çemberimin yeşilini. <coughs> Ee, üstüne de kremi uyguladım piramitlere. Şöyle renklerimi de sarı mavi olarak çiçeklerimi yaptım. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Çok zevkli bir model. Dener yaparsınız inşallah arkadaşlar. Beni buraya kadar takip ettiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, şöyle de modelimi göstereyim ters taraftan. Bu şekilde. Şöyle de masanın üstüne tutayım. Bakın ne kadar güzel. Bu şekilde de. Evet arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.